Herkese yepyeni bir videodan selamlar. Bu videoda birlikte Excel'de bir hücre değişince dosyanın otomatik kaydedilmesini sağlayacağız. Bunu yapmak için kısa bir makro koda ihtiyacımız var. Haydi gelin bakalım. Arkadaşlar, sayfanın üzerine sağ tıklıyorsunuz. Kod görüntüle. Şimdi burada worksheet, burada da change olayı seçilmesi lazım. Şu diğer olayı silebilirsiniz. Şöyle biraz da ikisini yan yana alalım. Şimdi worksheet change olayı nedir? Ekranda hücrede herhangi bir değişiklik yapıldığı zaman bu olay çalışır. Mesela göstermek için size şunu yapayım. Message box, mesela merhaba yazdım. Şimdi ekranda herhangi bir hücreyi tıkladım ve enter yapıyorum. Hello geldi. Mesela dolar kurunu değiştiriyorum. Hello geldi. Gördünüz mü? Yani herhangi bir yer değişince bir kere bu şekilde ibare oluşuyor. Şimdi bizim amacımız tabii ki de bu değil. Bizim amacımız sadece B3. Şu an ekranda dolar TL kurunun yazıldığı yer. Burası değişince işlemin gerçekleşmesi. Bunu yapmak için if not ve intersect yapısını kullanacağım. Şimdi biraz daha açıklayacağım yapıyı. İlk önce target'tan bahsedeyim. Target ne demek? Target parantez içerisinde yer alan, yani seçili olan anlamına geliyor. Worksheet change'de o sırada bir hücreyi seçiyorum ya, aslında orası target oluyor. Şimdi bu target'la intersect dediği kesişim. Bu target'la range B3 kesişiyor mu? Buna bakacak. Yani herhangi bir hücre değişince değil, B3 değişince anlamına geliyor burası. Buraya kadar anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Ardından da if not is nothing diye devam ediyorum. Yani burası boşluğa eşit değilse ve end if'le de bitiriyorum. Yani bu şart sağlandığında arkadaşlar hem hedef ve B3 kesişecek ve is nothing boşluğa eşit değil if not'la birlikte desteklenmiş olacak. If not is nothing, yani boşluk değilse demek. Buranın tamamının doğru olması, true olması demek ne demek? Burada bir sayı var anlamına geliyor. Şimdi o zaman sayı varsa diyeceğimiz ifade de şu: This workbook nokta save. Bu kadar basit. Şimdi ekranda sadece sarı hücreyi değişince kaydedecek. Mesela bakın, şurayı seçtim, enter yaptım. Bakın hiç kayıt yok. Ekranda hiç kaydedildiğini görmüyoruz. Mesela diyelim ben bu kuru değiştirdim. Bakın kaydedildi. Tekrar kaydedildi. Bu ve bunun gibi birbirinden farklı videolar için takip etmeyi unutmayın. Eğer Excel ve makro eğitimlerinden bilgi sahibi olmak istiyorsanız da açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.